Kahramanmaraş'ta çadırda kalan afetzedelerin konteyner evlere taşınma süreci devam ediyor. Dulkadiroğlu ilçesinde kurulan yeni konteyner kent açıldı.
Altyapı ve peyzaj çalışmaları tamamlandı. Sosyal alanlarla donatıldı. Kahramanmaraş'ta yeni yapılan konteyner kentin açılışı dualar eşliğinde yapıldı.
Dolayı sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz ya Rabbi.
63 yeni konteyner ev AFAD koordinesinde Kayseri'nin Melikgazi Belediyesi tarafından kuruldu.
Buradaki gördüğünüz konteynerların her birinde tuvaleti, duşu, mutfak nişi, yatak odası hepsi düşünülmüş durumda. Aynı zamanda A'dan Z'ye, tırnak makasından, klimasından, televizyonundan, buzdolabına kadar hepsini tefrişini yaptık ve hak sahiplerine AFAD vasıtasıyla teslim ediyoruz.
Kentte 42 bölgede oluşturulan 22.600 konteyner evde yaşam devam ediyor. Sayı arttıkça çadırda kalan afetzedeler konteyner evlere taşınıyor.
Çok çok teşekkür ederim. Çocuklarımızın evi uçtuydu işte, verdiler, oturdular. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Önce Kayseri Melikgazi Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Her şey güzel. Allah devletten razı olsun. Konteyneri kurdular, yerleri asfaltladılar. İşte her şey, aşevleri var. İşte her şey var yani.
Melikgazi Belediyesi tarafından bölgeye 85 konteyner ev daha kurulacak.